Bu sefer de iki sıfır.
iki sıfır diyor. <laughs>
dört bir yeneceğiz.
dört dört bir.
dört bir aynen. üç sıfır.
üç sıfır inşallah. Recep abi ilk defa çekebiliyoruz seninle.
Öyle denk gelmiştir ya başkan.
evet, evet.
üç bir kazanırız.
üç bir kazanırız inşallah. İsmail abi kaç kaç yeniriz abi?
iki bir yeneceğiz.
iki bir. iki bir inşallah.
Ben altı bir abi.
Oha. Oğlum realist ol biraz. altı bir ne ya?
üç sıfır.
üç sıfır rahat.
Ne olacak biliyor musun abi?
Gel gel kameraya söyle şimdi sonra.
Gümüşhane bugün yenilecek abi, Altay bugün iki bir yenecek.
iki bir yenecek.
iki sıfır yeneceğiz.
iki sıfır geldi.
Golleri de söyleyeyim sana bak.
bir sıfır geldi.
Can Ülker'in acısını paylaşsanıza. Can Ülker Miami'de diskoya atlar girmiş oğlum. Sahip çıkın atlara.
<laughs> Valla detayını bilmiyorum ama.
Garanti.
Recep abi biliyor.
Ge- Ge- gece kulübünde atlar geziyormuş.
Kaç kaç biter?
Galip gelelim ama sanki iki sıfır yeneceğiz ya.
iki sıfır yeneceğiz gibi. Ben bir sıfır olsun bizim olsun diyorum.
Ya öyle hep.
bir sıfır diyorum.
bir sıfır.
dört sıfır.
Sen daha önce tutturdun gibi bir ara.
Sanki.
Öyle
Ali abi
iki sıfır diyor.
bir sıfır olsun bizim olsun.
bir sıfır olsun. Hoppa.
Ben üç sıfır alacağımızı düşünüyorum.
üç sıfır, üç sıfır. üç sıfır.
bir sıfır abi bizim olsun ya.
bir sıfır. Valla bence de öyle. Abi skor tahmini verir misiniz?
Bence de.
bir sıfır olsun bizim olsun kardeşim. iki sıfır. Gol mı ya?
üç sıfır, üç sıfır.
üç sıfır alırız. Abi.
dört olsun bizim olsun.
dört olsun bizim olsun.
Ben de iki sıfır.
Tamam tamam abi. iki sıfır geldi.
Aynen.
iki sıfır Ben iki bir diyeyim skor soracağım.
iki sıfır geldi. iki bir. iki bir. Abi çok kişi yeteceğimizi düşünüyor. Geliyor Akın abi geliyor.
Sen Akın'a sor Akın'a.
Geliyor abi geliyor. iki sıfır. Kardeşim beş sıfır diyorsun inşallah.
ne zaman?
Akın abi seninle hiç video çekemedik abi.
gel, Gel gel.
Ah ya yavrum ah yakışıklığa bak.
Bana bak. bir sıfır olsun bizim olsun.
Abi bence de öyle. Kesinlikle öyle.
Murat Uluç atacak.
Atacak Murat Uluç atacak. İnşallah.
dört bir galibiz yaz bunu.
İnşallah lan dört bir sıfır olsun bizim olsun.
dört bir galibiz.
dört bir kim atar golü senden Doğan Karakuş.
Doğan Doğan atar. Bir tane de Fatih atar.
İlla onu attıracağız.
Abi atsın.
iki sıfır. iki sıfır diyor.
Murat Uluç, Ozan Sol.
Murat Uluç atar.
Alo.
iki sıfır. üç sıfır yeneriz. Abi sence?
bir sıfır olsun.
bir sıfır olsun bizim olsun. Abi skor dört bir.
dört bir. Skor.
Evet.
dört bir dedim. Merhaba abi hoş geldin.
Abi merhaba hoş geldin.
iki sıfır.
iki sıfır.
iki sıfır.
Ümit abi skor verir misin abi?
Her türlü üç sıfır.
Her, her türlü, her türlü. İnşallah, inşallah.
Çok oldu farkında
Abi çok oldu bir de. Emre abi kaç kaç biter?
iki iki Rabia.
Rabia dört.
dört tane yani total.
Rabia dört
Abi ben zor anladım. iki iki bitecek mi diyor.
Zor olur üç iki alırız.
üç iki alırız. Golü kim atar abi?
Uluç oynarsa atar birader.
Başka?
Bir de
İbrahim Akın.
İbrahim Akın.
İbo, İbo, İbo.
Sol, sol.
Ozan Sol.
Ozan Sol.
Ozan Sol.
Uluç Etrik.
Uluç Et, Uluç Etrik.
Aynen.
İnşallah abi. Var mı başka bir şey söylemek istediğin?
Kimse atıp tutmasın. Sakaryalılara şu kadar otobüs geleceğiz, bu kadar otobüs geleceğiz falan filan yazmayın. Küfürleşmeyin ki gidelim rahat rahat.
Küfürleşmeyin diyor ki gidelim diyor Emre abi. Bu videoları e, tabii maça gelemeyenler için öncelikle çekiyorum. Bizim bir Altaylı bir e, kardeşimiz var. Birant e, bir rahatsızlıkla alakalı olarak hastanede yatıyor. E, Birant kardeşim inşallah bu videoyu izlersin. E, bu video bugün yüzde seksen senin için çekiliyor diyebilirim hani kendi içimde. Hani çekeyim de bir ant izlesin diye çekeceğim daha doğrusu bugün videosunu. Ee, inşallah iyileşeceksin. Ee, aramıza katılacaksın. Şampiyonluk kutlayacağız daha. Herhangi bir moral bozmaya gerek yok. Ee, bir de bir selam daha Edip abiye söylemek istiyorum. <laughs> Edip Ataç. Edip abi sana da çok büyük selamlar. Bütün Cizre halkına da selamlar. İnşallah Cizre Spor'da yükseklerden playoff potasına falan. Ee, onu da takip ediyoruz yani. Cizre'nin de bir an önce üst lige gelmesini bekliyoruz. Bütün Cizrelilere ve Edip abimize selam yolluyoruz. Hepiniz cansınız. Ee, Altay kaç kaç yener beyler? Baştan alalım.
Bence abi iki bir yener.
iki bir yener. Evet. Ortadaki iki sıfır.
iki sıfır. Abi ben de iki sıfır diyorum.
iki sıfır diyor. Kaç kaç yeneriz? <laughs> iki sıfır. Oo! <laughs> Kaçlıkta çekiyor. Kaç kaç yeneriz? iki sıfır iki. iki sıfır. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Feda olsun sana, hiçbir şeye değişmez. En büyük Altay. Geliyor, geliyor, değişilmez. Seni sevgin bu dünyada. Büyük Altay. Peşinden gelmeye adanmış yürekler. Ana hiçbir şeye değişilmez. Seni sevgin bu dünyada. Değiş. Ha. Bagaj açık. Sus lan. Yavşak. Siktir lan.
Abi ben de bir tane alabilir miyim ya? Sağ olasın. Bu, bu vatandaş tutturuyor yani yaklaşık olarak dört beş maçta vermişsindir.
Aynen.
Dördünde falan tutturdu. Bakalım bugün tutturabilecek mi?
Bugün üç iki bitecek maç.
üç iki bitecek.
Bir tane Uluç'tan bekliyorum. Başka tahmin yapmayayım, heyecanı kaçmasın.
Heyecanı kaçmasın. Konvoy güzel oldu ama şey kaçırdık konvoyu. Yani bizim Dağıldık. Takım otobüsü bir anda basıp gitti. Alp'e Talat var. Sence kaç kaç yeniriz Alp?
Abi iki sıfır.
iki sıfır yeneriz. Talat üç sıfır. Skorlara devam. Kaç kaç?
Abi üç bir biter bugün ya. üç bir alırız.
üç bir biter.
Aynen.
Ben de üç bir diyorum abi.
üç bir diyorsun. Abi üç bir. üç bir. Alırız.
iki bir.
iki bir alırız. Kim atar golü?
Kurtuluş, Kurtuluş'la Furkan.
Furkan atar. Kaç yeneriz?
iki sıfır.
iki sıfır. Gel bakalım, gel gel, skor ver. <laughs> Gel bakalım. Ne düşünüyorsun? Maçla alakalı, Altay'la alakalı.
Yeneceğimizi düşünüyorum.
Yavaş, he. Yeneceğimizi düşünüyorsun. Kaç kaç biter?
iki sıfır.
iki sıfır biter. Kaç kaç yeneriz?
üç sıfır abi.
üç sıfır yeneriz. Kardeşim kaç kaç biter?
üç sıfır biter.
üç sıfır biter.
üç sıfır değil. İlk yarı bir tane atacaklar, ikinci yarı iki, iki tane atacaklar.
İnşallah. Kaç kaç alırız?
iki bir.
iki bir. Kim atar golü?
Kurtuluş girerse atar bir tane Doğan.
Doğan atar inşallah. Tek tek oyuncular çağrılıyor şu an. Atakan çağrıldı falan. Penaltı geldi, penaltı. Sarı, penaltı üzerine sarı kart.